Aynı zamanda dünyada meydana gelen bir krizdir.
Kamu görevlilerinin, emeklilerin ve esnafın dört gözle beklediği geciken on üçüncü maaşın ödemesi bu hafta mümkün görünmüyor.
Yani suyun parasının olması e, dünyada önemlidir.
Başbakan Ömer Kalyoncu Kıbrıs Postası'na yaptığı değerlendirmede on üçüncü maaş için ekonomik protokolün imzalanması, onun imzalanması içinse su sorununun çözülmesi gerektiğini yineledi.
Dünyada meydana gelen aynı zamanda e, yıkan doların değerinin sürekli yükseliyor olması çok daha önemli etken bize.
Kalyoncu su ile ilgili olarak hükümetin Türkiye'ye önümüzdeki üç dört gün içerisinde yeni bir öneri yapacağını, Türkiye'nin bu değerlendirme karşısında alacağı tavra göre on üçüncü maaşın ödenmesini engelleyen zincirleme sorunların çözülüp çözülmeyeceğinin netleşeceğini ifade etti.
E, ve sadece bu sadece değildir. Avrupa Birliği'ni de etkiliyor bu Küresel ekonomide kalabilir. Görebilirler.
Başbakan Ömer Kalyoncu ayrıca meclisin yeteri kadar hızlı çalışmadığını ve reform paketi içerisinde çıkması gereken yasaların yeteri süratte meclisten çıkmadığını, dolayısıyla da bir önceki protokolde belirtilen kaynakların Türkiye tarafından aktarılamadığını belirtti.
Kuzey Cumhuriyeti gibi küçük bir devletin ürettiği gelen bu değişiklikle ilgili olarak e, ne tepki alacağını sorgulaması e, ve hükümete bu konuda işte bütçe yapmıyorsunuz diye bir suçlama yaklaşması bence doğru bir yaklaşım değil.
İhale yasası, fonların bütçeye dahil edilmesiyle ilgili düzenleme, Kamu Görevlileri Yasası ve Sağlık Yasalarının bir an önce meclisten geçmesi gerektiğini ifade eden Başbakan Kalyoncu, on üçüncü maaş ödemesiyle ilgili olarak kesin tarih veremeyeceğini ve bütün bu gelişmeler ışığında ancak ödemenin yapılabileceğini söyledi.
A B sağlanacak ve alınmayacak hükümet tarafından bu anlayışa karşılayabilirim ve bu e, yanlıştan dönmeye de hazır insanları.